Ve az sonra oldu.
Evet.
Ha, şimdi az sonra oldu. Devam edelim.
Evet, şimdi geldik. Evet.
Devam edelim.
Merhaba. Merhabalar tekrar.
Evet. Fark et, bir saniye geçti. Ama bu bir sonraki hafta izliyorlar şu anda.
Hafta. Bir hafta geçti.
Bir hafta geçti.
Oo.
Size göre bir hafta geçti. Bize göre yedi saniye, sekiz saniye mi geçti?
Hala aynıyız her şeyimizle.
Hala aynıyız aynen.
Aynıyız.
O, olur.
Şey,
Şimdi Kaan abiyle tanışmandan bahsetsene. Kaan abimiz bizim çok sevdiğimiz bir abimiz. Kaan abi buradan sana çok selamlar.
Evet.
Ortağın.
Lanet olsun tanıştığım güne diye.
<laughs>
<laughs>
Ortağın. Abi ben bu kadar iyi, bu kadar beraber böyle siz çocukluktan arkadaşsınız galiba.
Hayır.
Şeyde mi?
Ee, şimdi bu biraz bir hafta önce bahsettiğim şey vardı ya.
Neydi?
E, benim ameliyata girme hikayem.
Ha.
Ee, işte
Ha, bir hafta önce bahsettiğiniz dediğin sandım ki.
<laughs>
Şimdi ben hala olaya adapte olamadım. Ya üç saniye, üç dakika önce bahsettiğin ama siz bir hafta sonra dinliyorsunuz.
Yok. Ee, o, o, o benden o, o, o benden e, zannedersem iki sene önce e, sektöre başlamıştı.
Yıl iki bin üç.
iki bin üç o.
Aha.
iki bin üçte başlamış. E, ve ben e, onun da bulunduğu iş görüşmesine girerek o şirkete girmiştim. Orada tanıştık biz Kaan Bey'le. E, işte o gün bugündür e, işte
yirmi küsür yıl.
yani o, o zaman işte Alperen kadardık.
<laughs>
<laughs> Yok ya, daha küçüktüm.
Ay daha
Daha küçüktü Alperen, otuza
Daha küçük.
gençsin abi,
geldi.
Yani işte yirmi dört yaşındaydım.
otuz oldum ben.
Aha.
Ee, o dediğim gibi bu işle alakalı satıştı, işte doktorla nasıl konuşulurdu, işte o senin ee, anlayamadığın, anlayamadığın Latince terimleri öğretmeydi.
Ameli. Terimleri. Ya bugün bugün aşağıda şey söylesene ya şu bacağın kısmını.
Anterolateral plato.
O ne ya?
Ha.
Anterolateral platonun çok sağlam.
Salla, çok sallamış gibi. <laughs>
Zaten bir konuştular böyle. Şey telefonda birisi telefonda şu diyor. İkisi böyle çapraz oturuyorlar. Ee, böyle anterolateral trateral diyorum ki masada bilmiyoruz ya. Sallıyorlar.
Sallıyorlar.
<laughs> Şimdi bacağın, bacağın diyorum ki çok kolay ya.
Yok, sallamıyor.
Diz kapağının sağ tarafının hafif aşağısı.
Şimdi benim bir şeyim var, tespitim var o konuda. Diyorum ki doktorlar hastalar anlamasın diye bu dili konuşuyor.
Ha.
Ya yoksa aslında kemiğin önü, arkası, yani işte anterior önü, posterior posttan geliyor, arkası.
Parayı arttırmak için mi? Kemik aynen abi. Ha.
Yani koyun postu olur ya, <laughs> onun gibi düşün.
Ha. Ha. Ya.
Yani işte lateral dış yan, medial iç yan.
Nasıl ezberledin?
E işte yavaşça alışıyorsun yani.
Ha.
Yani bir şekilde alışıyorsun abi.
Hepsi Latince mi?
Hepsi Latince.
Niye?
İşte ben de onu diyorum ya, bu sebepten hastalar anlamasın diye. <laughs> Ya bu bu arada yani bu bahsettiğim ya
Latinceyi mi anlamasınlar diye? Latinler ne yapıyor peki?
Latince konuşan şu an yok.
Latince konuşulmuyor ki dünyada. Sadece tıp dilinde var.
Antik Yunan.
Ha.
Tabii. Yani şöyle e, evet yani şimdi orada Bu terimler tüm dünyada aynı.
Yeni bir şey daha öğrendim.
İşte kemik isimleri Latincedir. İşte tibia, femur, bir hafta önce anlattık ya. İşte yönler, lateral, medial, posterior. Bir de <laughs> bir de şeyler var işte, özel kemikler mesela var.
Ben hala bir hafta önceye gidemedim.
Ee, olekranon diye bir kemik var mesela. Aslında işte ee, şu dirseğin bu elimize gelen kısmı var ya, sadece burasına olekranon deniyor.
Tamam. Aklıma geldi çünkü unuturum sormazsam. Zencilerde bir kemik fazla mı vardı? Bir kas fazla mı vardı?
Hayır, hayır, hayır.
Ne vardı?
Ee, krom, kromozom fazla bildiğim kadarıyla.
Bir, hani bacağında bir şey daha fazlaydı.
Değil, öyle miydi?
Kromozom değildir ya.
Ha, şeylerde mi öyle ya?
Down sendromlularda
Ee, özel çocuklarda. Ha, tamam, pardon.
Onda demiyorum, hani zencilerde bir şeyde e, ırkçılık değil tabii ki yani bunu ya- yanlış anlamasın.
Siyahi arkadaşlarımızla.
Siyah, yok, zenci dediğimiz zaman da ırkçılığa girmiyor zaten. Hani siyah tenli arka, şeylerde arkadaşlarımıza.
Evet. Esmer arkadaşlarımızla.
Bacaklarında herhalde bir tane kas fazladan mı vardı?
Abi sen çok tehlikeli yerlere gidiyorsun.
Böyle bir muhabbet vardı. Böyle bir muhabbet vardı.
<laughs> Var.
aslandan kaçmak için var.
<laughs>
Böyle bir muhabbet vardı ya valla.
<clears throat> Ben de onu duymuştum.
İlla ki, illa ki var bir, bir fazlalık var ama ya onu biz şey yapamadık, çıkaramadık, şu an aklımıza gelmedi.
Bilen varsa yazsın abi. Bilen varsa yazsın abi. Ne gülüyorsun?
<laughs> Bir fazlalık var.
<laughs>
Burada dava mava açılırsa sen savunacaksın beni.
Abi ben yani ben şu an hiç kefil değilim bu konuşmaya.
Kefilsin ya. Benim şirket avukatım, şahsi avukatım, bütün avukatlarım sensin abi.
Ya sen şimdi niye
O zaman
Evet, bizim de, benim çocuğumun bile avukatı.
Ha çocuğum.
o da evet o zaman yayınlamayalım. <laughs> Böyle bir sıkıntı olmasın.
Yayınlayacağım, özellikle yayınlayacağım bunu.
Yayınla.
Aha.
Niye sen şimdi zencileri merak ettin onu
Yok yok, hani özel kemikler var dedin ya.
Bir anda.
Ha.
Ya onlara fazladan mı koyuyorsunuz?
Ondan şey, onlara fazla da
Yok yani kemikle yok. En azından onu biliyorum yani. Bilirdim yani bu kadar senede diye tahmin ediyorum. Özel bir kemik yok.
yok değil mi?
Yok.
Her insanın aynı sayıda.
Evet.
Kaç sayıydı?
Kemik sayısı mı?
Kemik sayısı?
Ha valla biliyordum da unuttum ya.
Çok.
Ha.
Bayağı var ama. Bayağı var.
Hmm. Abi senin hakkında, şu sizin sağlık sektörü hakkında o kadar deli böyle şeylerim var ki.
Projeler mi?
Yok be, sorularım.
Ha.
Merak.
Bilmiyoruz ya.
Evet.
Bilmediğimiz için inanılmaz sorularım var.
Bu arada e, çok enteresan bir sektördeyiz biz. E, hatta yatırım konusunda da biraz problem yaşadığımız kısım oldu.
Anlamadılar.
Anlamadılar.
Hı hı.
Yani ya kaç kişinin ayağı kırılıyor ki falan diye. Hani sayıya bir baksan şu an Avrupa'da kırıkta birinciyiz.
Hı hı.
Protezde Almanya'dan sonra ikinciyiz.
Oo.
Yani e, sayı olarak inanılmaz sayılarımız var.
Bayağı
E, ve mutlaka hani benim kaynımda da var, e, edebiyatı mutlaka döner.
Hı
E, evet ben de görmüyorum ama mesela işte biz kemik düzeltiyoruz dediğimiz zaman ya kaç kişinin kemiği yamuk ki düzeltiyorsun oluyor.
hı.
E, yılda beş yüz bin vaka oluyor dünya genelinde. beş yüz bin vaka ve bunlar ucuz şeyler de değil yani. Şöyle söyleyeyim sana, benim işte en yakın rakibim e, bir cihazını bu bahsettiğim rakamlarda on sekiz bin dolara satıyor.
Evet.
Yani e, inanılmaz rakamlar, inanılmaz şeyler.
Bunu kim karşılıyor?
Bunu sigortalar karşılıyor tabii.
Sigortalar karşılıyor. Hmm.
Yani bunu e, ya devlet sigortaları ya özel sigortalar karşılar. Hani hiçbir şey yoksa e, tabii ki cebinden hasta kendi karşılar.
Hmm.
Böyle bir e, maalesef e, durum var.
çok yüksek.
Çünkü pahalı şeyler e, sigorta karşılamak zorunda. Yani çünkü şöyle, bizim ürünümüzün bedeli haricinde bir de ameliyat masrafları var.
Vay anasını.
Şimdi şimdi bahsettiğim on sekiz bin dolara e, ameliyatı yüz yüz elli bin dolara çıkıyor.
Evet, onda mı sigorta karşı?
E, ameliyat masraflarıyla birlikte.
Hmm, ameliyat masrafıyla beraber. Of, çok fena. Allah herkese şifa versin.
Ha, kır, kırmayalım.
Allah, evet, yani gerçekten e, sağlık en değerli şey diyorlar e, ve bence de kesinlikle haklılar yani. Çünkü sağlıklı bir insan hani bir şekilde e, parasız kalabilirsin ya da işte e, işlerin kötüye gidebilir vesaire ama hani sağlığın giderse o parayı tekrar geri kazanamazsın. Yani öyle bir şey var.
Evet. Evet.
Evet, doğru.
Değişik. Vallahi. Sizin sağlık sektöründe uygulanan şiddetler var ya.
Evet.
O şiddetlerle alakalı senin bir şeyin var mı? Tecrüben var mı? Henüz bir davan var mı?
Yok. Öyle bir dosyam olmadı hiç. Öyle bir dosya şey olmadı ama olabilir. Güray abi şey <laughs> ameliyatta ameliyattan
Şiddete kar şiddete karşıyız. Ha?
Şiddete karşıyız.
sonra.
Halbuki ülkemizde oluyor.
Şiddete karşıyız.
Acaba buna buna farklı avukatlar mı bakıyor?
Yok yani
Yok.
Devletin atadığı avukatlar falan mı bakıyor?
ya şöyle tabii ki e, özellikle devlet memuru olan doktorların hani o ke- şey devletin avukatları da destek oluyordur onların işte sendikaları
Aha.
Eskiden öyle bir şey vardı. Devlet memurunun düğmesini koparsan altı aydan başlar diye.
vesaire.
Bu hala var mı?
Hala var var
Var mı hala?
Var mı?
var.
E o zaman zaten sorun yok. O da devlet memuruysa.
Çünkü kamu görevlisine karşı işlenen
Aha, devlet.
Ha ama bir şey diyeceğim. Özelde çalışıyor olabilir mesela.
suçlar.
Özel doktor, özel
Ha.
Ya şöyle kamu görevlisine karşı işlenen suçlar diye bir başlık var şeyde.
hastane doktor.
Orada e, bazı sektörler e, hani görevini yaptığı sırada kamu görevlisi sayılıyor. Mesela biz avukat, mesela ben şu an özel sektör çalışanıyım aslında, bir e, devletle bir bağım yok.
Ha.
Ama işimi yaptığım sırada ben devlet memuru statüsündeyim.
Hmm.
Devlet memuru olarak e, geçiyorum.
Hmm.
Yani o işimi yaptığım sırada bana karşı bir suç işlenirse o devlet memuruna karşı işlenmiş.
Hmm. Ha, o zaman özel doktorlar da buna bu kapsamda değerlendirilebilir mi?
Bilmiyorum ama bakmak lazım olabilir.
Avukata saldırmak nasıl bir şey ya?
Çok zevkli. Böyle bir avukat varsa çok zevkli.
<laughs> Av- Avukat
Ama tabii şiddete, ben şiddete karşı olduğum için saldırmıyorum.
Şiddete. <laughs>
Yani
avukatı bu arada çok e, şey yani o oluyor.
Yok yani düşünsene yani tehdit vardır da şey.
Tehdit de var çok fazla e, şeylerde özellikle haberlerde falan mutlaka görmüşsünüzdür. İcra için giden avukatları
ha evet.
Ha
Evet doğru.
öldürenler falan yani
evet evet kapını çalıyor çünkü.
Adamın adamın malını almaya gidiyor
sıkıntılı.
Evet, malını almaya gidiyor.
abi adam.
Ya ama çok yani adam da işini yapıyor şimdi orada.
Sen o yüzden o sektörde değilsin o zaman.
Ya o çok fazla
Sen daha çok boşanma, dava, iş hukuku, <laughs> iş hukuku.
bo- boşanmayı seviyor. Yani evet.
<laughs> Daha rahat.
Ya çünkü orada biraz daha e, ya tabii ki şimdi icra dosyaları her hangi sektörde çalışırsan çalış hani önüne gelebilir e, icra dosyası. E, ama tabii ki hani e, böyle özellikle sürekli bir tahsilat durumu olduğu noktada sürekli icraya giden bir avukat bence tehlikeli bir iş yapıyor.
Peki bir şey diyeceğim. Onların mesela fiyatı değişiyor mu?
Fiyatı nasıl belirliyorsun?
Tabii yani, yani şöyle
Ya hayır abi, düşünsene şimdi adamın dayak yeme riski var.
Hı hı.
Mesela e, Alperen gibi yani ben bu işlere girmeyeyim diyen adamlar daha soft yerde takılıyor.
Hı.
Yani şimdi onlar daha böyle e, şeyde e, cephenin ön, ön, ön
Daha fazla para mı kazanıyor?
şimdi şimdi şöyle o o çok e, yine şey bir durum bizim ülkemizde.
cephede savaşıyorlar ya. <laughs>
E, tabii ki tarife var. Tarifeye göre ücretlendiriliyor ya da hani özel avukat istediği fiyatı söyleyebiliyor. Ama şöyle bir durum var. Şimdi zaten sürekli bir tahsilat işiyle uğraşan e, bir avukat genelde kendisi gitmiyor zaten.
Hmm.
Yanında çalışan stajyerlere,
Hmm.
Hmm.
avukatlara, yani yine maaşlı çalışanı oluyor
<laughs> Stajyerleri mi?
Ha, day-
aslında o
<laughs>
dayağı yerse o yesin diye.
olan. Yani genelde çünkü hani bizde bizim avukatlık yani biraz öyle bir meslek.
Stajyer yesin.
Hmm.
Hani e, eğer maddi durumun iyiyse e, yanında avukat çalıştırırsın ve hani sen bir iş yapmana gerek kalmaz.
Evet.
Sen sadece irtibatları, ilişkileri sağlarsın, iş getirirsin.
Evet.
E, yanında çalışan arkadaşlar işleri yürütür gibi bir durum var bizde.
Ben bu arada şimdi e, yayınlanacak diye söylüyorum. E, şuna da karşıyım. Ya tabii ki şiddete karşıyız, o ayrı ama mesela özellikle hemşire ve doktorların da hastalara karşı tavrı da bana rahatsızlık veriyor.
Evet, kibar olması gerekiyor. Ama ona da ufaktan hak veriyorum ama şey de değil.
Yani bak şiddete hak vermiyorum ama bazen ben de çok yaşadım bunu.
Neden biliyor musun? Hı hı. Hak verdiğim şey bu arada şey değil ha, şiddet değil. Hak verdiğim şey çok insanla görüşüyorlar ya. Çok insan geliyor. Çok böyle mesela bir devlet hastanesine gittiğin zaman özellikle acilde bir günde iki bin kişiye
Evet.
Evet evet
Evet.
bakıyorsun.
çok
Evet.
O iki bin kişi de artık şey gibi düşün.
yani sabrının sonu gelmiş olabilir yani.
Bir koku alıyorsun. Yo yo bir koku alıyorsun, alışıyorsun ya. O da öyle şekilde olabiliyor.
Evet.
Karşı tarafın canı acıyor. Gittiğin zaman yanına da seninle o kadar ilgilenmediği zaman sinirlenebiliyorsun, köpürüyorsun. Bir de hani giden kişi de böyle lay lay lom bir gideyim de bir görüneyim de değil abi. Acı çekiyor, ne bileyim orada işte geride kalan bir derdi vardır. Patlayacak birisi hop doktordur.
Evet. Evet. Ya şu bile mesela beni çok rahatsız eder.
Yani
Mesela siz bir özel hastaneye gittiğinizde e, atıyorum bir sene önce devlette çalışan hekim özele geldiğinde siz diye hitap eder. Devlette sen der.
sen o kişiden kişiye değişiyor aynen.
Mesela bak bu, ya bu, e, bu bile beni çok rahatsız eden bir konu.
Evet.
Yani bir meslek icra ediliyorsa bence herkese eşit mesafede edilmeli.
Evet.
Yani eğer ki çok problemliyse, dediğin gibi ya günde ben iki yüz hasta bakıyorum bu kadar da olmaz dediysen o işi yapmayacaksın.
Evet. Evet.
Yani e, o işi yapmayacaksın.
Heh, heh, aynısını söyleyecektim. Evet.
Yani bu bütün meslekler için geçerli. Eğer mesleğini karşı tarafı irite edecek şekilde yapıyorsan yapma o işi. Yani kimse sana hani zorla gel arkadaş do- doktorluk yap, hemşirelik yap demiyor.
Evet. Evet.
Ee, ya bizler de yani rahatsız olduğumuz şeyler oluyor, ortamlar olabiliyor. Yani o ortamdan çıkıyorsunuz.
Evet.
Hani kimse ben mecburum edebiyatı bence yapmasın. Bu bence hayata bir sefer geliyoruz.
Keyifli ve keyif alınan iş yapılması gerekiyor.
Evet, evet.
Yani e, bunu ben biraz böyle görüyorum. Yani "Ha, ne yapayım başka iş bilmiyorum" şeyi bana e, çok böyle tatmin edici bir cevap gelmiyor yani.
Evet. Ge- geçen zamanın şeyi de yok, telafisi de yok.
E, aynen öyle, hayata bir sefer geliyorsun abi.
Aha.
Eğer ki sen o işi yapmak istemiyorsan illa ki senin de severek yapacağın bir iş vardır yani.
Aynen. Doğru. Doğru, çok haklısın. Biz de mesela hastaneye gittiğimizde mesela çocuk rahatsızlanıyor. İşte hemen biz Marmara Eğitim Araştırma Hastanesi'nin yanında oturuyoruz. Hastaneye gittiğimizde mesela her gittiğimizde farklı bir profil bizi karşılıyor doktor. Kimisi böyle bakıyor. Neyin var? İşte öksürüyor. Hiç ağız, bir ağzına bak, bir kulağına bak, şuna bak, buna bak yok.
Evet.
Yazıyor, gönderiyor. Mesela bir, bir sonraki şeyde rahatsızlanmasında gidiyorsun. O tutturuyor, kulağına bakıyor, konuşuyor, ilgileniyor, şu yapıyor, bu yapıyor.
Sen de diyorsun ki işte bu iyi doktor diyorsun.
Bu iyi doktor diyoruz.
Evet.
Ama diğeri mesela gittik, ben kendi rahatsızlığımdan şey yapayım.
Ya orada
Gittim şey e, halsizliğim var, şeyim var, öksürüğüm var. Gittim böyle baktı şeye, neyim var? Öksürüyorum, halsizliğim var. Şey not alıyor. Sanıyorum ki kalkıp bana bakacak. Reçeteyi yazdı, önüme uzattı verdi.
ya biraz şey bir durum ya.
Dedim ki bakmadın ki. Hani
Ben bunu şey olarak görüyorum. Şimdi e, ya herkesin bir hayatı var aslında. Şimdi o kişinin de orada işte sana bakmadan önce ne yaşadığını bilemez. Yani o o biraz etkili bir faktör var.
evet işte. Heh, en baştakine geliyorum.
Ki ben burada hani aslında en çok şey yapan, ben kalp krizi geçirirken hastaneye gittim. Triyajda beni sarı alana verdiler. Ve ben sıra bekledim kalp krizi geçirirken. Yani ama şimdi hani düşünüyorum. Şimdi o acilin o tıklım tıklım yoğunluğu ya. Şimdi tamam hani herkes bir derdiyle geliyor ama yani şimdi bizim ülkemizde de şey çok fazla. Ee, ya biliyorsunuzdur ya, gözüm ağrıyor gece ya bir gideyim ya bir şey, o o kısım da çok fazla olduğu için
Evet.
Evet.
Ya ben mesela e, de, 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 de- dediğin
ya ister istemez bir bıkma durumu olabiliyordur diye düşünüyorum.
Alışma durumu.
gibi mesela başı ağrıyan böyle yirmi kişi hastaneye gelmiş ki ekipler tanıyorum.
Evet.
Ya
Hani birinin başı ağrımış, e, aile yirmi kişiyle gelmiş.
Ha.
Yani <laughs> öyle mi?
yani şimdi ya o öyle bir durum yaşayınca da tabii ki insanın tahammül sınırı biraz
Evet.
Buraya nereden geldi ya?
düşer diye düşünüyorum. Sağlık sektörünün sıkıntılarını
E, evet, şiddet konusundan geldik.
Şi- şiddetten mi geldi?
Evet.
şiddetten geldik, evet.
Şiddete nereden geldi?
Şiddete çok
Davadan mı geldi?
Davadan geldik.
Güzel aktı.
Evet.
Ha?
<laughs>
Güzel aktı. İçimi, içimi döktüm.
şiddete şiddete karşıyız ama gün sonunda
Şiddet denilen bir şey hayatımızda var.
Ya burada e, maalesef var. E, o biraz da işte eğitim seviyesiyle de alakalı. Bizde mesela e, zeka seviyesiyle de alakalı. Çünkü adam yani lafıyla karşı tarafa bir şey diyemediği için Ağzına patlatayım adamın.
Ha evet. Ya da karşı tarafı kendinden çok üstün görüyor.
<laughs> Anladın mı?
Ben bunu ancak dayakla dayakla şey yaparım.
Çok var. Ancak dayakla şey yaparım diye.
Böyle şeyler de var, doğru diyorsun.
Evet, maalesef yani bu iptidali olmak lazım.
Ya şeyleri benim benim düşüncem ne biliyor musun? Bir tane resim görmüştüm şeyde, trafik resmi. Arabalar böyle gidiyor. Arabalardan da balonlar çıkmış böyle. Balonlarda her arabada yazıyor. Karısıyla kavga etti.
Hmm.
İntiharın eşiğinde.
Aa.
Psikolojik sorunları var. Şu var.
Nerede gördün sen bunu? Ha, resimde.
Resim gördüm bir tane. Resim resim. Resim yapmış birisi, resmi çizmiş. Hani kara kalem resim.
Hmm.
Şeyde üstüne de baloncuklar koymuş. Yani diyor ki trafikte mesela birisiyle tartışmaya başlıyorsun ya.
Evet.
Bil ki yani o bunlardan biri olabilir.
Doğru.
Evet evet kesinlikle.
Doğru.
Anladın?
Ben ben bunu bu arada e, böyle konu biraz şiddet gibi oldu ama e, şeyde çok yaşadım. Motor kullanıyorum ben. E, motor kullan ilk motora başladığımda e, çok fazla herkesle tartışıyordum. Çünkü üstüne kırıyorlar, işte yol vermiyorlar vesaire vesaire. Motordasın yani, iki tekerin üzerindesin.
Evet, evet,
Sonra belli bir süre sonra dedim ki hangi biriyle münakaşa edeceksin?
evet,
Çünkü e, ülkedeki araba kullanıcıları motordan anlamıyor.
evet, bilmiyorlar.
E, bilmiyorlar. Senin ne yaşadığını ya da oradaki e, adrenalinin nereye geldiğini de bilmiyorlar. Bu arada tamamını da şey yapıyorum, tenzih ediyorum. Öyle saçma sapan motor kullananlar da var ki.
İşte onların da mesela şunu şunu düşünüyorum ben.
E,
Motor ehliyeti veriyorsun ya, motor ehliyeti. Onların mutlaka şey sınavına da girmesi lazım. Normal ehliyet sınavına da girmesi lazım.
evet.
Çünkü arabanın da hareketlerini bilmesi lazım abi.
Evet.
Adam arabadan bir haber, arabanın duruşu ne, nereden görüyorsun, bakış açılarını bilmiyor.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Motoru atlıyor, sonra körüne giriyor.
Evet.
Anladın?
Evet.
Saçma sapan abi geçen şeyde yolda bir tane şey gördüm, olay gördüm. Yani kanım dondu ya. Kamyon gidiyor. Hemen şöyle arka, hemen şöyle çaprazında şöyle araba. Abi motor buradan girdi ya. Buradan direkt bunun önüne atladı. Bak bu görmese, paniklese, hafif şey yapsa bu motorcuyu kamyonun altına sokacak.
Altına alacak. Evet.
Yani böyle saçma sapan kullananlar da var abi. Bunların şeyi verilmesi lazım.
Şimdi iş, işi, işi, işin e, özü yine eğitime geliyor aslında dediğin gibi.
Hı.
Yani motor kullanıcısının da e, arabanın e, bir takım dinamiklerini bilmesi gerekiyor.
Dinamiklerini bilmesi lazım.
Konuyu bir, bir noktadan başka noktaya bağlayayım. Ben e, bir rahatsız olduğum aklıma geldi diye söylüyorum. Bir konuda mesela e, çocuk sahibi olmak ya da evlenmekle alakalı da bence bu tip şeylerin yapılması lazım.
Nasıl?
Abi e, bir kadın ve bir adamın e, evlenmek istiyoruz dediği dakika evlenememesi gerekiyor bence. Bir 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 psikolojik teste tabi tutulması lazım.
He, kol, bu kadar kolay olmaması gerekiyor. Bu nasıl para kazanacak?
Ee, şöyle sonradan anlaşmazlıklar çıkabilir ama mesela evlenir evlenmez bizde şey vardır ya, ya bir çocuk olsun anlaşırsınız şeyi vardır mesela. Hani halen da e,
He he he. Evet. Aranız bozuksa bir çocuk yapın, o sizi bağlar şeyinde.
gibi, evet, yani bir çocuk yapın her şey düzelir.
He.
Abi çocuk yapıyorlar, sevgi yok içlerinde.
Evet.
E, bazı anneler var, anne olmaması gerekiyor. Bazı babalar var, baba olmaması gerekiyor.
Evet. Baba olmaması gerekiyor. Evet.
Bunların da psikolojik testlerle sabitlenmesi gerekiyor. Yani e, çünkü görüyoruz İşte çocuğu rezil durumda yetiştiren aileler var.
Evet.
Çünkü kendi e, rezil durumda. Yani kafa yapısı olarak.
Evet.
E, ve o çocuğa da yansıyor. E, biz de diyoruz ki vatana millete hayırlı çocuk yetiştirelim.
Evet. Evet.
E, bazıları da bir yandan da vatana millete hayırsız çocuk yetiştirme üzerine master yapıyorlar yani.
Evet.
Evet evet bu sefer o o, o hayırsız çocuklar gelip hayırlı çocukların canını
Öyle bir çocukların canını alıyor
Evet.
alıyor yani.
Evet.
ya da işte e, bir sürü olaylar oluyor.
Aynen öyle bu.
Hayattan bezdiriyor. Her gün gördüğümüz, yaşadığımız şeyler. Bence bu işte tamamen e, sadece okul eğitimi haricinde işte dediğin gibi belki şoförlük eğitimi, anne baba eğitimi, çocuk eğitimi, ya bunlara da özel özel eğitimler verilmesi gerekiyor.
Hmm. Evet.
E, ya da sertifikalardan geçenler bunlara edinmesi gerekiyor.
Aha.
E, sertifika diyorum. Belli sınavlardan geçenler bunlara edinmesi gerekiyor.
Sınavlardan. Var mı dünya üzerinde böyle bir şey?
Aslında yok.
Yok.
Yok. Ee, ama yani bilmiyorum abi, her şeyi de dünyadan almayalım. Bir de biz çıkaralım ya.
Evet.
İnovatif insanlarız yani.
Yok, herhangi bir örneği var mı diye.
Bu arada bizim ülkemiz kadar da inovasyona bu kadar e, düşkün ya bir herkesin fikri var mesela.
Düşkün. Evet.
Bak bizim sektörde özellikle git bugün bir doktora, herhangi bir doktora ya bir fikrin var mı de kendi yaptığı işle alakalı mutlaka bir fikri vardır yani.
Evet, evet, evet. Evet. Bunu böyle yapsaydık daha iyi olurdu diye şey yapıyor.
Evet yani bize de işte burada olduğumuzdan kaynaklı iki ayda üç ayda bir bir fikir gelir doktorlardan.
Evet.
Herkesin bir fikri var. Yani e, o konuda hiçbir sıkıntımız yok. Bazı şeyleri biz çıkaralım ya. İlla, illa dünyada olması gerekmiyor yani.
Evet, mantıklı. Böyle bir şey çıkartmak isteyen varsa <laughs> ya yorum direkt atağa geçsin abi, yorumlara yazmasın.
Yorumlara yazsın. <laughs> e, ama tabii bu bir kişinin e, yapacağı bir şey değil.
Tamam, birleşsinler, atağa geçsinler abi.
Yani bu
Al size taş gibi fikir.
evet.
Güzel valla.
İşte bak e, birinci bölümde bir hafta önce konuştuğumuz şey <laughs> buydu. Yani buradaki network e, aslında bizim tamamen işte fikir jimnastiği e, ya da e, farklı fikirlerin farklı, yani şimdi her fikri de ben yapamam ki.
Evet. Hı hı.
Ben konuşuyorum mesela işte e, bizim Burak Çetinkaya ile Ufak Burak'la işte görüştüğümüz, e, yönlendirdiğimiz şeyler oluyor.
Aha.
Mesela onun kalp damar cerrahına ihtiyacı vardı. İşte biz birini yönlendirdik, o başkasını yönlendirdi.
Evet, evet, evet.
Hani bana bir fayda sağlamayacak şey ona bir fayda sağlayabiliyor.
Evet.
O anlamda e, buradaki buradaki videoyu da izleyen arkadaşlara belki bir fikir olur, bir şey olur.
Çok şey var.
Yani biz fikir verme konusunda cömertiz.
Cömert sayın.
Değil mi?
Doğru. Kesinlikle.
Tamam abi. Ben doydum.
Teşekkür ederiz.
Ben de doydum.
Ha?
Ben acıktım.
O, o zaman
Ben de acıktım bu arada. Doydum derken şeye doydum yani.
e, evet, güzel oldu.
Goy goya doydum.
O zaman yemek yiyelim.
Yemek yek mi?
E, benimkiler bekliyor evde.
Bir kavurma yapardık ya.
Siz yiyin.
Ha?
Siz yiyin. Ben giderim. Ben
O zaman çorba.
Olur mu?
Olur mu çorba?
Olur. Şey mi?
Gada.
Reklam.
Nereye gidiyorsunuz?
Gada çorbacı.
Nereye gidiyorsun?
Gada şurada, lensin orada.
Ha e, şey de var. Orası da güzel yapıyor.
Ne?
Aa, yok.
Beyoğlu çorbası. Çorba.
Gada, Gada'da çok çeşit var.
Orada da var.
Ha.
Ha, çorbacı lan orası. yirmi dört saat açık.
Beyoğlu çorbacısı franchise tarzı bir şey değil mi? Her yerde var.
Hayır abi.
Birkaç yerde var ama.
Var var. Bizim mahallede de var Beyoğlu çorbacısı.
Tuzla'da da var.
Neyse Gada yakın ya. Yürüyerek gideriz. Havada güzel.
İyi hadi o zaman kapat.
Hava da güzel zaten.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Umarım eğlenmiştirsiniz. Ya eğlenme değil de yani umarım tatlı vakit geçirmiştirsiniz.
Aynen.
Çok değerliler. Yani Güray abim, Alperen çok değerliler. Böyle şey yapalım.
Ya yapalım.
Arada sırada böyle aklımıza şey gelince yapalım abi.
Yapalım.
Böyle on dakika, on beş dakika oturalım, sohbet edelim. Şeye bırakırız. Bak benim amacım bu. Geleceğe bırakıyoruz bunu.
Evet.
Evet.
Gerçekten geleceğe bırakıyoruz.
Bence de.
Güzel olur yani.
Çok önemli.
Güzel.
Abone olun ben hiç demiyorum biliyor musun?
O zaman olun.
Ya bir şey diyeceğim. Olmak isteyen de oluyordur ama ya. Ya beni çok irite ediyor bu.
Oluyordur ya.
Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Ha.
Ya adam zaten seni sevdiyse yapar yani.
Abone olur.
Çünkü ben öyle mesela...
Ya unuttuğundan şey değildir o
<laughs>
Ya şu, ya tabii.
ya.
Unuttuğundandır abi. Hani bir sonraki videoda ne var diyordur.
Yok abi niye unutsun?
Oradan oradan Orkun Işıtmak'a atlıyordur.
Bak.
Oradan işte şeye atlıyordur.
Olabilir. Ama mesela bak ben mesela genelde işte bu e, teknoloji kanallarına e, en çok benim yaşadığım şey. Adamı bir yerde görüyorum.
Başında, hemen başında bile söyleyen var.
Hayır yok yok. E, söylemelerinden bahsetmiyorum. Mesela benim bakıyorum böyle şeyine, aa diyorum lan unuturum ya da bir daha şeyler hiç kanal isimleri bende yoktur yani.
Hı hı.
O yüzden mesela hemen abone oluyorum.
Ha, gördüğün zaman. Aynen.
Yani gördüğüm zaman eğer hoşuma da gittiyse e, bizim e, bu, bu e, sohbetlerimizde de herhalde insanların en büyük şeyi işte fikir edinebilirler ya.
Aynen. Fikir, aynen fikir edinebilirler.
Ya bir dinlerler, e, keyifli bir zaman geçirirler, fikir edinirler. E, farklı sektörlerin nasıl işte e, bir araya geldiğini, nasıl anlaşabildiğini.
Abi girişim, girişimcilik sohbetlerini dinlerler.
Evet.
Evet.
Evet aslında
Güzel değil mi? Güzel konsept.
Ya goy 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 bir girişimcilik.
Goy goy.
<laughs>
evet.
Girişimciler nasıl sohbet ediyor? Neler konuşuyorlar?
Ne yiyorlar, ne içiyorlar? Mesela çorba içiyorlarmış.
Ne çorba yani bu saat
Yani
Kavurma dedi.
saat sekiz.
Evet. Oldu mu sekiz?
Akşam sekiz.
bir, bir, bir çorba vlogu.
sekiz olmuş, sen bekletme abi.
Hadi.
Yenge çok selamlar. Kusura bakma biz tuttuk.
İ- izlerse.
Güray abi.
<laughs>
Aynen, aynen. Ben benimkini kayınvalideyle kayınpedere gönderdiğim için bekar hayatı yaşıyorum şu anda.
Evet. Evet.
O yüzden buradayım.
<laughs> Bir sonraki programda görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz.